Mahalleden dik kalma. Üç yerinde delik var, isabet etti valla. Alo yapın ambulansa. Doktor hazır hastanede, nabız ölçer cihazda. Tuttu ifadesi yalan diyor kaza. Problemi takma fazla, getir belveder. Burnuma kadar boka battım ama s- değil. Göbek atar düğünlerde teyze gibi mermiler. Servet Marsilya'da para dolu çantası. Habibi yolunda geçindirir parti. Fluydu tablo belli değil hangisi katil. Paratoner gibi para çeker Nokia'm. Saron tane daha partiler tüketir kır kır. Kriminal müzikal. Sokakta bandom, risk benim oğlum, demiri örter paltom. Bomba, bo- bomba isabetli botta. Şarjörü dökme sıkı tut patlar. Kazanır bilet piyango, alır helikopter. Kardeşim işi bilir, ceset kokar tünel. Vodkaya Red Bull, vodka iç kuzen. Ciro'yu boş ver, Saronu komiser. Pa, pa, paratoner gibi para çeker Nokia'm. Pa, pa, para, para. Paratoner gibi para çeker Nokia'm. Pa, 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 para, paratoner gibi para çeker Nokia'm. Para, para. Paratoner gibi para çeker Nokia'm.